Urfa'da Allah aşkına hangi milletvekili bir gün tenezzül edip de siz o kadar kurumları dolaşıyorsunuz ya da belediye başkanlarına gidiyorsunuz, o kadar yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Bu doğrudan temin olayı nedir ya? Bir iki dakika bize izah eder misiniz? Soran oldu mu? Yok.
Sorsana, niye sorsana?
Arayan oldu mu? Yok. Bu onların da işine geliyor. Bas bas burada bağırıyorum. Diyorum ki bakın, devletin malıyla devletin başındaki insanlar, müdürleri, şube müdürleri, daire başkanları, belediye başkanları resmi hırsızlık yapıyor. Hırsızlık yapıyor ya. Ya daha bunun ötesi var mı? Devletin sen milyonlarca parasını çalıyorsun. Doğrudan temin marifetiyle sen bu milyonlarca insanın parasını çalıyorsun. Sen buradaki tüyü bitmemiş çocuğun hakkını gasp ediyorsun. Ya yazık, günah değil mi? Bir de o makama oturmuş kendini haklıymış gibi gösteriyor. Ya işte biz kurum yönetiyoruz. Ya sen kurumu soymaya gelmişsin. Acaba o doğrudan temin için kaç tane vekil bu müdürleri arıyor? Yok ihaleyi şuna verin, yok buna verin, yok bilmem şöyle yapın böyle.